Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Taşımayacağım. Yakmadım. Yakmadım. Yakacağım. Arkadaş. Evlenmem. Aşıksın. Gelmeyeceğim. Gelmeyecek. Götürmeyeceğim. Zıkkım içsin.
Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne? Alem öyle böyle demiş, bana ne? Hayat güzel devam ediyor. Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne?
Gözleri sürmeliydi sürmeli, sürmeli. Yanakları gamzeliydi gamzeli, gamzeli. O kızların içinde bir tanedir, yoktur onun bir tayı benzeri. Gözleri sürmeliydi.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır.
Çat kapı gidelim, çat kapı gel. Bu nasıl iş bana anlatıver. Kışıma
İşlem tamam mı?
Beni rezil ettin. Soğan aldım sana.
Aşkım yani evlilik bunu gerektirir.
Sarımsak da aldım.
Tamam, aferin.
Evet.
Sar beni, aşkımız olay olacak. Gönlüm bir deli, sevdim bak seni. İnan bu sevgimi tarih yazacak. Haydi yak beni, durma sar beni. Aşkım.
Bir kere izin verdim beni üzmene. Göz yumamam boş boş sözlere. Yürüyoruz
neymiş? Dedim felaket felaket.
Bugün kağıt maske yapacağım sizle beraber. Ben genelde böyle çok çekim sonrası veya çok aşırı makyaj yapmışsam, cildim yorulmuşsa, şehir değiştirmişsem aralarda böyle haftada bir kez kağıt maskelerden yardım alıyorum ve çok seviyorum. E, çünkü hızlı bir... Herkese merhabalar. Çok tatlı, çok şahane bir uygulama çıktı Yay diye. Ben de Yay'a ilk ayak basanlardan biri olarak sizleri oraya davet ediyorum. Buraya bir link bırakacağım. Yukarıya kaydırdığınızda oraya ulaşabilirsiniz. Beni takibe almayı unutmayın. Orada görüşürüz.
Ah peşti teyar bula dünya harabe. Ah peşti teyar Ezrail canım bebe. Ah peşti teyar bula kıyamet rabe.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş Bazen.
Ben alım yaban çiçeğim, ben alım aşkım gerçeğim, ben alım tek sevdiceğim.